Arkadaşlar videoya geçmeden önce kısa bir tanıtım yapmak istiyorum. Bu CYOX adlı arkadaşımızın, yani otistik arkadaşımızın Discord sunucusu var. Discord sunucusuna katılmak istiyorsanız aşağıdaki linkten basabilirsiniz. Daha yeni açıldığı için şu anda çok bir şey yok ama gelirseniz manyak şeyler olacak. Ben de varım burada, benimle de sohbet edebilirsiniz Ciox'la beraber. Evet, bu kadardı. Gelmek istiyorsanız aşağıdaki linke basıp gelebilirsiniz arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Herkese merhaba Nopiee izleyicileri. Ben Efe ve bugün sizlerle beraber Emily Wants to Play oynayacağız. Bu videoyu ben çok eskiden çekmiştim, 3-4 sene önce, ama yayınlamamıştım ve ben de nostalji adına bu videoyu çekmek istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Emily oynamak istiyor. Yeni oyun diyelim. Yeni bir oyun başlatalım ve başımıza neler gelecek göreceğiz. Bu tarz videonun devamını istiyorsunuz arkadaşlar.
Hello?
Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.
Your pizza's here.
Merhaba, pizzanız geldi. Oo, Emily. Buradaki olayımızı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Buradaki ışıklar sönerse falan onları yakmaya çalışacağız. Işıkları ve kapıları açacağız. Her yer aydınlık olacak. Oyunun temel amacını biliyorsunuzdur. Evet, burada bir şerefsiz palyaçomuz var. Bu palyaço gördüğümüzde geldiğinde hareket etmeyeceğiz. Ve bir zamandan sonra da bundan zamandan sonra zaten kendisi gideceği için sıkıntı yok. Buranın ışığı yok mu? Tamam, ışığı yok buranın. Bir tane porselen bebek var abi. O gelince ona bakmamız lazım. Pizza teslimatı. Evet, işte bunlar pizza söylemiş. Oo, evet. Chester da ayaklandı. Çok güzel. Evet, yavaş yavaş başlıyoruz gençler. Chester gelince arkadaşlar oda değiştirmemiz lazım. Değiştirmezsek yaprağı yeriz yoksa. Emily! Aman Emily. Lan fatal error verdi. Oyun kapandı gençler. Saçmalığa bak. Şeye baktım, kıza baktım, hemen kapandı lan oyun. Ne alaka? Devam et abi. Başlarım böyle işe, fatal error verdi anasını satayım oyun. Abi ona verince niye oyun crash veriyor lan? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Saçma bir şekilde fatal error falan yedim. Video yokken de Bruce falan kırıldı. Chester var burada görmüş olduğunuz gibi. Bundan kaçacağız. Evet, şu anda yok. Bunlar ikinci saatte mi ne? Bizi öldüremezler, bizi öldüremezler. Palyaço var, Emily var, bir de porselen karı var. Bunların beni öldürmek istiyorlar. Sanırım mı? Abi bebekten de korkmam be. Hop. İlk saate atladık. Hop Emily. Aman Emily diyorum. Ne haber? Salak karı. Yürü lan. Bas git. Bas git lan. Bas git. Bas git. Git lan. Ya ışığı kapatıp niye gidiyorsun acaba? Mal mısın sen? Bak. Bir yeri kapatıyorlar. Hop. Hop. Merhaba, ne haber?
Şerefsiz seni. Yürü lan. Kapkara bir şey la bu. Gözlere bak, uzaylı mısın la sen? Git artık. Hadi. Adam ol böyle. Buraya da karartmış. Hop.
Hop Emily. Emily değilsin sen.
Senin adın neydi ya? Git artık, hadi gitsen mi acaba? He? Gitmiyor arkadaş. Bunun en zor bölümü ne biliyor musun? Palyaço geliyor ya. Palyaço ikisi combo yapıyor. O zaman boku yiyoruz. Kapatıyorlar şuraları var ya, deliriyorum ya. Döveceğim ben bunu. Dayak istiyor ya, yemin ediyorum. Git lan artık. Hop gitsene kanka. Götüne sokarım bu parmağını. Hadi götten bacaklı bücür. Bir on boyu var. Oynayalım kanka aynen. Bir oraya gidiyor bir oraya gidiyor. Hadi diğer saate geçmem lazım bak, hadi hızlı ol.
<laughs> Gitmiyor lan bu.
Adam ol böyle. Benimle oynadı baya. Beni sevdi galiba. Nereleri kapatıyor yine? Buraları kapatıyor. <laughs>
Ne gitmez yaratık be.
Hah gitti lan. Adam ol.
Hop burada. Hop. Hop Emily. Hop. Hop.
Emily diyorum hala ya. Nice. Az daha ölüyordum ha. Yemin ediyorum. Şimdi sıçtık arkadaşlar. Beze getirmemiz lazım. Palyaço gelecek. Hop. Ne haber?
Hareket etmiyorum.
Sen de git. İkisi bir anda gelince arkadaşlar yaprağı yiyoruz yani. Casper havlıyor. Casper havlama oğlum. Casper havlama çocuk.
Benim dalga yiyor şu an.
Aynen bence de ondan.
Yeter lan.
Bir anda hızlı hızlı gelebiliyorlar. O zaman sıkıntı işte.
Lan yeter lan.
Hop. Evet, ne haber? Palyaço gel. Tam gelmen lazım şu an. Hadi çabuk. Git lan. Gitmez. Hah gitti. Palyaço gelecek kesin.
Adamı.
Hop.
Tam önümde belirdi karı, kaşar karı. Kaşar. Ellerine düşelim senin. Giderken de ışığı şey yapıyor ya. Hayal karanlık bak. Ya ben şey yapınca o kapatıyor bak, vuracağım ağzını. Ben yaktığım zaman o kapatıyor. Ben yakıyorum o kapatıyor. Vallahi. Bazen tam kapının arkasında falan bildiriyor. Git. Burayı kapattı yine. Sen var ya ne şakacısın ya. Vallahi çok şakacısın biliyor musun? Çok şakacı çok. Çok seviyor şaka yapmayı. Şuna tükürdüm kertenkelesi ya. Adamı. Nerede lan? Göremiyorum anasını satayım ya. Çok saçma yerlerde geliyor bazen var ya. Saat niye doğmuyor abi? Saatin doğması lazım. Lan yine mi? Yes. Çok iyi. Saat 2 oldu. Diğer şeye geçtik. Da, da, da. Şimdi Chester da gelecekti galiba değil mi? Ay ağzına sıçayım ya. En zor kısım. Geçmekte en zorlandığım kısım abi. O yüzden genelde burada takılmam lazım. Git. Diye ses çıkarıyor abi Chester.
Burada takılacağım. Yapacak bir şey yok. Yoksa daha kötü olur. Gördünüz mü arkadaşlar? Taktik bu. Onu gördüğünüz anda başka bir odaya geçmeniz lazım. Olay bu yani. Kaçamayayım diye anasını satayım, kapıları kapatıyorlar bunlar. Chester'dan kaçmanın taktiği bu beyler, bayanlar. Güzel. Yine kaçtım. Kaçıyorum. Taktik bu gençler. Güzel taktik bence. Ne diyorsunuz? En kolay geçme taktiği yani. Kusura bakmayın, diğer odalara hiç giderek vakit kaybedemem. Benim de işim taktiğim şu anda onları oyalamak yani burada. Kaçta bitiyordu bu acaba ya? Onu da bilmiyorum. İkinci oyun da varmış hatta. Git. Bu bölümde arkadaşlar porselen bebek yok. Bu saatte. Eğer olsaydı daha kötü olurdu işim zaten. Saat 2. Nice. Nice. Bizim taktiğimiz güzel bence gençler. Zaten kapıyı kapatınca abi otomatik olarak anlıyoruz. <laughs> Göt burada saklandı. Buraya geldi göt. Şerefsiz oğlu. Kapıyı kapatıyor sanki, ben anlamıyorum ya. Git artık. Yes. Çok güzel. Taktiğimiz işe yaradı gençler. 3 oldu saat. Burada 3'ü beraber saldıracaktı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. 5 dakika mı sürüyordu? Ne kadar sürüyordu? Hop Emily. Emily diyorum ya. Aynı anda gelirlerse sıçtık ama. Tamam, kapattın orayı. Hop. Git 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 hadi hadi. Allah belanı. Chest'e gelecek. Git artık. Karı git. Lan git. Abi olmuyor ki. Gitmiyor karı, ağzına verdim karısı ya. 1,5 dakika falan dayandık. Aynı anda gelince sıçıyor işte. Ne yapmam lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Buraya geldi ya. Buraya geldi. Ona bakarak böyle kapıyı açmam lazım.
Of.
Tamam. Merhaba. En sıkıntı bu. Üçü bir arada olunca sıkıntı oluyor.
Bak kapatıyorlar bak.
Nice. Tarak götümden ter akıyor. Zor gençler, çok zor. Yemin ediyorum çok zor ya. Hop. Emily. Emily wants to play. Ha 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 ha. Saatin geçmesi lazım, hadi lan. Git lan. Sokarım yüzüne. Puş karı.
Bu.
Huh. Chester gelecek diye korktum ha. Git. Adam ol. Chester. Ağzına tükürdüğümün ya. Hadi saat geçmiyor hadi ya. 2 dakika oldu anasını satayım. Saat geç anlarını belli ama. Pes etmek yok hacı. Buraya kadar gelmişim ya. Neredesin? Yok. Lan yok. Hop. Şerefsiz seni. Git. Ne olur git. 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 Ne olur git. Ne olur git. Ne olur git. Tamam. Git artık hadi ya. Çocuğu ya. Ben de oyun oynuyor ağzına verdiğimin. Saat geçmiyor. Saat de gitmiyor. Hadi lan. Git. Gitmiyor ya. Bu son saat geçmiyor ya. Ağzına verdiğim.
Git. Karartmayın lan ışıkları. Hop Emily, ne haber? Koçum benim. Emily diyorum hala bu karıya. Porselen çocuk.
Allah'ım geçtim lan. İşte bu.
İşte bu. 4. saat arkadaşlar.
İşte bu be! İşte bu!
Zordu vallahi zordu. Vallahi zordu. Bu bölümde ne yapacağımı bilmiyorum işte. Geçtim. Gitmiş. Bu ne lan? Bu ne abi? Bu neydi lan?